Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzaktan eğitim, yani telafi programıyla başlayan uzaktan eğitimi ne şekillerde yapabileceğinize dair bazı önerilerimiz olacak sizlere. Tabii ki daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Hemen İlknur hocanızın nasıl yaptığıyla başlıyorum arkadaşlar. Yaklaş biraz İlknur hocam, görecek şekilde. Şimdi arkadaşlar maliyetlerinden de bahsedeceğim tabii ki.
Evet, hemen geliyorum.
Bakın şurada gördüğünüz gibi bir burada neyimiz var? Selfie çubuğumuz var. Selfie çubuğunu İlknur hocanız burada bir kitaplara sabitliyor. Burada bir kitap dağına sabitliyor. Ve aynı şekilde işte burada telefonuyla, kamerasıyla şuradaki A4 kağıtlarını çekerek dersini işliyor.
Yani çok yukarıdan yapmayın arkadaşlar. Çok yukarıdan yaptığınız zaman öğrenciler göremiyorlar.
Bak şöyle yanına girebiliyorsun.
Evet.
Ne gibi avantajları var? Mesela sayısalcılar özellikle işte test kitaplarını buraya koyup ön çözümleri yanına yapabilirler. Veya sözelciler de hani okutma ya da hani çocukların okuma açısı açısından bunu gerçekleştirebilirler.
Evet.
En büyük avantajı ne peki?
Yani bence özellikle 12. sınıflara var bu sene canlı dersim. Çocuklar zaten sınava hazırlanıyorlar. Direkt test kitabını aşağıya koyuyorum.
Evet, testleri görmeleri açısından.
Oradan tek tek soruları çözmeye başlıyorum. Hani onlar da direkt görüyorlar zaten.
Evet, sizin anlatımınız eşliğinde gayet mantıklı yani arkadaşlar.
Hı hı.
8'lere, 12'lere, hatta daha alt sınıflara, ikinci, 3. sınıflara bile test çözdürenleri görmüştüm yani.
Evet.
Tabii ki hani yapacak bir şey yok şu an yani. Burada işte dediğimiz gibi İlknur hocanız bakın hani çözümler yapmış. Bu şekilde derslerini işliyor.
Hı hı. Yani benim açımdan çok avantajlı süre açısından. Çünkü zaten ders saatlerimiz 30 dakika.
30 dakika.
Yani bizim için çok az bir süre. O yüzden bu şekilde olduğu zaman çok fazla soru yazarken de zaman kaybetmiyorum. Direkt yazmış, çözmüş oluyoruz zaten.
Evet. Evet, başka söyleyeceğim bir şey var mı senin yöntemin hakkında?
Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bir de çok avantajlı. Her yere gezebiliyorum mesela.
Evet, burada benim dersim olunca
<laughs> Ahmet hocamızın dersi olduğu zaman ben hemen başka bir masa buluyorum kendime. Hemen taşıyorum ve gidiyorum. <laughs>
maliyeti de sadece bu selfie çubuğu.
Evet, 10 TL'ye almıştım ben onu.
Dolayısıyla maliyet 10 TL arkadaşlar. Bu şekilde bir canlı ders yapabilirsiniz uzaktan eğitimde.
Evet ve arkadaşlar ben kapalı olduğum için hani özellikle öğrencilere ders anlatırken hazırlanmak zorunda kalmıyorum. Çünkü beni görmüyorlar.
Yani kapalı olsan da olmasan da hazırlanman gerekiyor sonuçta öteki türlü.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben karşınıza çıkarken hazırlanıyorum, işte süsleniyorum. Yok yok. <laughs> Ama karşınıza düzgün çıkmaya çalışıyoruz her zaman.
<laughs> Evet.
Neyse ben kendi yoluma geçeyim arkadaşlar. Gelin böyle. Şimdi bakın arkadaşlar, benim burada bir tripodum var. Ben bunu aslında daha önce hem YouTube için hem de fotoğraf makinem için almıştım. Muş'tayken hep fotoğraf anılarımdan bahsediyorum ya size. Bunu ben hani hem dediğim gibi fotoğraf makinesini şuraya takarak da kullanabiliyorum. Telefonu ise oraya takmıyorum. Nereye takıyorum? Şöyle şuraya sabitliyorum arkadaşlar.
Şöyle sabitledim. Gördüğünüz gibi böyle hani açısını falan da kendim kafama göre ayarlayabiliyorum. Ben genelde hani tahtanın tamamını aldırıyorum ama istersen yarısını aldır, istersen küçük bir kısmını aldır.
Hı hı.
Bu şekilde hani hem ben de testleri ben kendim yazmayı ya da konu anlatımı yaparken kendim çizmeyi, etmeyi severim. Hani o yüzden önüme de kitabımı koyuyorum. Buradan çizebiliyorum, yazabiliyorum mesela. Şuraya da kendime bir sandalye alıyorum mesela. Buradan kendim tahtadan dersimi anlatıyorum arkadaşlar. Aynı hani normal sınıfta ders anlatır gibi oluyor dolayısıyla. Bazı YouTube videolarımda da bu tahtayı kullanmıştım. Belki hatırlayanlarınız vardır. Sıkı takipçilerimizden.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu şekilde de dersinizi işleyebilirsiniz. Peki bunun maliyeti ne kadar? Tabii siz tripod değil de atıyorum mesela normal bir yere sabitleme yapabilirsiniz. Bu tahtanın maliyeti yani ben 70-80 lira civarında almıştım ama tabii geçen sene aldım. Fiyatlar arttı yani. Şu anda 100-150 lira civarındadır. Tabii ki bunu koyacak da bir yer gerekiyor. Biz hani bir dolabın arkasına koyuyoruz falan filan. Yani bunun ayaklı olanları da var. İşte az bir 30-40 lira daha maliyetli oluyor. Tripod da yine 100 lira 150 lira civarındadır. Yani sadece tahtayı alırsanız hani 100 liraya 150 liraya mal etmiş olursunuz. Artık hani ortamı arttırmak size kalıyor arkadaşlar. İstiyorsanız hani film ışıkları falan da alabilirsiniz. Bunlar tabii size kalan güzellikler olur arkadaşlar. Ben de dersimi bu şekilde işliyorum. Tabii ki hani artılarım eksilerim de var bakın orada. Eksi yok tabii de hani artı <laughs> vermeye başladım çocuklara yani orada görüyorsunuz. Bunun dışında ne şekilde işleniyor? Arkadaşlar hani bizim çevremizden duyduğumuz veya geçen sene kendimizin de yaptığımız mesela alta linkini de koyarım yine. EBA canlı derse girdiğinizde veya Zoom programına girdiğinizde orada siz canlı dersin içerisine ne koyabiliyorsunuz? Slide işte veya PDF'ler vesaire ekleyip mouse'unuzla onun üzerinde yazı yazma imkanına sahipsiniz. Ben hani daha önce çektiğim videoyu da dediğim gibi linkini bırakacağım alta. Onu zaten yapmak hani kolay. Ona nasıl girileceğini de göstermiştim orada. Ve son bir dördüncü yolda şu, hani bunu kendimiz yapmadık ama hep duyduk yani birkaç kişiden. Biraz daha maliyetli olduğu için pek yapan olmuyor. Ne var? Grafik tabletler var arkadaşlar.
Evet. Çok avantajlı olduğunu, yani öğrenci açısından çok faydalı olduğunu duydum ben. Hani zaman açısından da çok rahat olduğunu duydum. Ama ben kendim hiç denemedim, bilmiyorum o yüzden.
Evet, ben de ilçe zümresinde de duymuştum hani fizik öğretmeni arkadaşlardan. Çizim yapması çok kolay, yani çözmek, yazmak çok kolay diyor hani yapan arkadaşlar, çözen arkadaşlar. Artık hani onlardan duyduğumuz kadarıyla çok kullanışlı olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ama hani biz kendimiz almadık, kullanmadık. Yani ben hani tahtada anlatmayı seviyorum. Eşim de kağıtta anlatmayı seviyor.
Yani birazcık hani teknolojiyi çok seviyoruz ama ya ben hani oldum olası o slayttan anlatma olayı bana böyle yakın gelmiyor yani. Hani ben daha çok böyle öğretmenliği çocukların hani gözlerine bakamıyoruz şu an ama kameraya bakarken bile sizlerle de öyleyim biliyorsunuz. Hani sizlerin gözlerine bakıyormuşum gibi hissediyorum yani. <laughs> O yüzden hani ben böyle tahtada falan anlatmayı çok severim yani. Ya da kendim anlatacağım yani. Slide'da bahsedince birazcık şey hissediyorum. Bilmiyorum. Yani benim tarzım bu. Siz ama slide'da da yapabilirsiniz tabii ki. Veya işte video açabilirsiniz. İşte PDF'nizi açabilirsiniz. Her türlü şeyi yapabiliyorsunuz. Çok şeye olanak veriyor zaten. Zoom programı veya EBA canlı ders programı. O da Zoom üzerinde zaten biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim tabii ki. Bu grafik tabletin maliyeti de hani 300-400 lirayla tabii ki hani kalitesine göre işte farklı özelliklerine göre 1500-2000 lira civarında değişiyormuş.
Hı hı.
Hani ortalama bir şey işte,
Hatta AliExpress'ten alan arkadaşlarım var benim.
ama tabii ki gelmesi o zaman 1-2 ay sürer.
Evet.
Bu size kalmış tabii. Yani o zaman hani ortalama bir şey aldığınızı varsayarsak 500 lira ile 1000 lira arasında diyebiliriz yani hani onun maliyeti. Bu şekilde arkadaşlar. Başka yollar aklınıza gelirse siz de yorumlara yazarsınız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz için.
Bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum burada.
Söyle.
Bugün kamerayı ben tuttuğum için arkadaşlar birazcık videoyu fazla oynatmış olabilirim. Çekim hataları olabilir.
Sallantılı bir video.
<laughs> Kusuruma bakmayın.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederiz sana da dış ses. <laughs> İlknur Hocam, hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.